Merhabalar sevgili seyirciler. Üsküdar Belediyesi'ne ait olan Selimiye Ne mekandayız? Sanatçı Yaşar Alptekin'le bir röportaj gerçekleştireceğiz. Bir sohbet yolculuğuna başlayacağız. Hadi sohbetimize giriş yapalım birlikte.
Her zaman söylediğim şu var, yani bugünkü aklım olsaydı dün yaptıklarımı yapmazdım. Ama dün yaptıklarımı yapmasaydım bugünkü aklım olmazdı. O sırada gözüm tabuta takıldı. Burada dedim Türkiye'nin en zengin iş adamlarından biri Sakıp Sabancı yatıyor. Götürebildiği hiçbir şey yok. Götürebildiği şey yegane kefen. Kefenin de cebi yok. Elektrik çarpar gibi bir şey oldu böyle vız bir şey oldu. Az daha ondan tuttum dedim ben dedim namaz kılmak istiyorum. Dedim. Bana namaz kılmasını öğretir misin dedim. Dedi ki bana ya dedi abi dedi dalga geçiyorsun ben dedi. Yok dalga geçmiyorum dedim. Ya koskoca Yaşar Alptekin kim namaz kılmak kim abi diye dedi. Dalga geçiyorsun. Ben her zaman şunu söylüyorum Arzu Hanım. Mutlu olmak istiyorsanız mutlu edin.
Evet, öncelikle mübarek Ramazan ayındayız. Bu e, ruh, bu iklim içerisinde neler söylersiniz?
Elhamdülillah. Elhamdülillah Rabbim bu Ramazan ayını görmeyi nasip etti. İnşallah bir sonraki Ramazan ayını da görmeyi Rabbim nasip eder inşallah. Benim her zaman söylediğim bir şey var Arzu Hanım. Oruç ayı, Ramazan ayı hicret ayıdır, cihat ayıdır. Nasıl hicret ayıdır? Zahmetten rahmete hicret edersiniz. Cihat ayıdır. Neyle cihat edersiniz? Nefsinizle cihat edersiniz. Hem hicret edersiniz hem cihat edersiniz. Onun için bu idrak ve şuurla insanların oruç tutması gerektiğine inanıyorum. Yani insanlar böyle tamam eyvallah güzel oruçlarını tutuyorlar ama sonra yemeğe öyle bir saldırıyorlar ki sahurda olsun iftarda olsun. Amaç burada mideyi dinlendirmek. Önce Allah'ın farzını yerine getirmek ama Allah Teala ne diyor? Ben sizleri mükemmel surette yarattım. Mükemmel bir surette yarattım. Siz kullarım mükemmel bir hayat sürmeniz için benim yap dediğimi yapın, yapma dediğimi yapmayın diyor. Rabbim ne diyor? Bizim için diyor. Yani oruç tutun, sağlıktır diyor. Yani bizim kıldığımız namazın namaza ihtiyacı yok Rabbimin. Namazın da bize ihtiyacı yok. Ama bizim namaza ihtiyacımız var. Bizim oruca ihtiyacımız var. Bizim zekata ihtiyacımız var. Bizim duaya ihtiyacımız var. Yani netice itibariyle bu idrak ve şuurla geçirmemiz lazım Ramazan ayını. Yine insanlar aç kalmaktan ibaret zannediyorlar oruç tutmayı. Motorcuyum ben, motorla gidiyorum. Taksi şoförü öndeki arabaya küfrediyor, affedersiniz. Yok abi sen niye küfrediyorsun? E, oruçluyum, sinirliyim. Abi sen oruç tutma ya. Eğer böyle sinirleneceksen, küfür edeceksen oruç tutma. Yani oruç aç kalmaktan ibaret değil. Yani nefsini terbiye etmektir. Yani kötü söz, kötü göz, her şeyden uzak kalmaktır. Yani bir tarlanın nadasa çekilmesi gibi nadasa çekmektir ruh ve beden halini. İnsanlar ne yazık ki bunu pek anlamıyor. Rabbim inşallah idrak ve şuur nasip etsin vatandaşlarımıza, Müslüman kardeşlerimize. Tabii ki benim böyle konuşmam bazı insanları rahatsız edebilir ya daha, daha yirmi sene oldu namaza başlayalı falan diye ama şöyle de bir şey var yani ben her zaman söylüyorum yani ben ben miras yedi değilim.
Estağfurullah, olur mu?
Belki de siz de miras yedisiniz. Çünkü sizin anneniz babanız evde namaz kılan birileri vardı değil mi?
Evet.
He, namaz size miras kaldı ama benim Miras kalmadı bana. Ben sonra İstanbul'a gelip ekmeğini taştan çıkaran bir e, amele gibi çalıştığımda bu dine sahip oldum, şereflendim elhamdülillah.
Benim de öyle oldu.
Sizin de mi öyle oldu?
Yani uzak akrabadan namaz kılan vardı ama
Ben kendimi daha şanslı hissediyorum, daha özel hissediyorum. Çünkü gül bahçesine doğan bir insan için gül bahçesi herhangi bir şey yerdir yani. Ama çöplükten gül bahçesine gelen insanın için de çöp yani çok farklı bir şeydir. Ve gül bahçesine doğan insan çöplüğü merak eder. Arka bahçede ne var, ne görelim falan der. Ama ben artık arka bahçeden geldiğim için onun ne kadar pis ve girilmemesi gereken bir yer olduğunu bildiğim için gül bahçesi benim için daha iyi. Çünkü gülün kokusunu, gülün dikenini, gülün o şeyini aldım. Şimdi bu İstanbul'da yaşıyoruz ya, köprüden geçerken hiç sağınıza solunuza bakıyor musunuz? Bakmıyorsunuz. Ama İstanbul dışından gelen, Avrupa'dan ya da Anadolu'dan gelen insan cama yapışıyor. Aa, aa, Kız Kulesi, Topkapı Sarayı, Ayasofya, böyle hayranlıkla seyrediyor insanı. İşte ben de sonradan İslamiyet'te şereflendiğim için benim için çok daha anlamlı. Benim için gül bahçesinin toprağı, dikeni, kokusu, her şeye özel, her şeye için. Mikroskopla bakıyorum ben yani. Rabbim elhamdülillah herkese nasip etsin inşallah. Bazı insanlar geçmişimle şey yapıyor. İşte, işte biz seni biliyorduk işte diskoda kadınlarla kızlarla geçiyordun. Tamam da geçmiş olmayan insanın geleceği olamaz ki. Hazreti Ömer'in de gibi geçmişi vardı. Kızını canlı canlı kuma gömüyordu. Peygamber Efendimiz'i öldürmeye niyet etmişti ama sonra Hazreti Ömer oldu. Değil mi? Her zaman söylediğim şu var. Yani bugünkü aklım olsaydı dün yaptıklarımı yapmazdım. Ama dün yaptıklarımı yapmasaydım bugünkü aklım olmazdı. Ben bugünümü dünüme borçluyum. İyi ki dünümü yaşamışım. Bugüne geldim ben. Ben her zaman söylüyorum, geçmişinizi unutmayın ama geçmişinize takılı kalmayın. Hep yarınları düşünün. Ben yarınları düşündüğüm zaman Ya Rabbi diyorum, ben kendim için ne yapabilirimden ziyade insanlık için, Müslümanlık için, İslamiyet için ne yapabilirim? Nasıl insanlara ulaşabilirim? Şu anda tek gayem o. Allah bana ömür verdiği müddetçe ben Afrika'da olacağım, Anadolu'da fakirlerin yerinde olacağım, onlara yardım götüreceğim. Tek dileğim, tek projem bu yani.
ben şeyi çok merak ediyorum. Sakıp Sabancı'nın cenaze namazında siz bir farkındalık oluştu.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O neydi? Yani sizi etkileyen neydi? Hani orada bir dönüşüm oldu da.
Şimdi Arzu Hanım, etkileyen şeylerden ziyade bazı şeyler de yaşadım. Yani o çok açıklanamayan şeyler. Mesela ben ilk türbe kapısını oradan cenaze kapısına doğru giderken sanki birisi balyozla üzerime vurdu ve çivinin böyle saplanması gibi küçülmeye başladım. Yani bunu ancak böyle anlatabilirim. Yani böyle bedenim küçüldü, küçüldü, küçüldü. Ayakta duramaz hale geldim.
Sırtımı duvara dayadım ve arkadaşa dedim ki abi duralım dedim. Kendimi kötü hissediyorum dedim. Kendimi kötü hissetmeye başladım. Yani bütün sanki kanım çekildi. Yani böyle kuklayım da böyle iplerim çekildi gibi. Böyle, böyle bir şey oldu, böyle vücudum saldı kendini. Ne oldu ya abi dedi. Tansiyonum mu düştü dedi. Yok ama bir şeyler oluyor bana dedim yani. Anlam veremiyorum. Bir şeyler oluyor ama anlam veremiyorum. Böyle ruhum sanki bedenimden ayrıldı. İnsanlara böyle tepeden bakmaya başladım. İnsanlara baktım. Kimi insanlar saatine bakıyordu böyle geç oldu bitse de gitsek diyordu. Kimi insanlar meşhur insan görür müyüz diye etrafına bakınıyordu. Kimi insanlar birbirine kartvizit alışverişi yapıyordu. O sırada gözüm tabuta takıldı. Burada dedim Türkiye'nin en zengin iş adamlarından biri Sakıp Sabancı yatıyor. Götürebildiği hiçbir şey yok. Götürebildiği şey yegane kefen. Kefenin de cebi yok. Ve buradaki insanlar bunun farkında değil ya. Ya on dakika ayran molası, sigara molası gibi. Ya bana göre cenaze çok önemli bir vaaz. Sana çok şey anlatıyor. Dinleyebilen için, okuyabilen, anlayabilen için çok şey anlatıyor cenaze. Yani sonun var, sonun. Ve hiçbir şey götüremeyeceksin burada. Bak gör, hiç kimse bir şey götüremiyor. Yani anlayan için bunu anlayan insan. Böyle onları düşünmeye başladım. Sonra kahverengi eşarbı olan yetmiş küsur yaşlarında bir teyze böyle hiç kimseye bakmadan dua okuyordu böyle. O teyzeye böyle baktım yani. Tek samimi onu gördüm biliyor musunuz? Diğer insanlar hepsi böyle ha belki birilerini görelim, gözükelim falan. Ben, oradaki atmosferi yaşamıyorlardı. Görüntü başka, ses başka gibiydi. Senkronize olmuyordu görüntü. O teyze hiç unutmuyorum. Böyle baktım uzun bir süre ve o teyzenin okuduğu duayı duymama imkan yok. Ve dua bilmiyorum zaten. Fakat dudaklarımdan dua, Fatiha'nın hangi bölümü tam hatırlamıyorum. Hatırlayınca söylerim. Yanlış da bir şey söylemek istemiyorum. O çıktı ağzımdan. Ya ben böyle bir dua bilmiyorum yani. Yani ve onunla birlikte böyle elektrik çarpar gibi bir şey oldu. Böyle vız bir şey oldu. Arkadaşlar ondan tuttum dedim. Ben dedim namaz kılmak istiyorum dedim. Bana namaz kılmasını öğretir misin dedim. Dedi ki bana ya dedi abi dedi dalga geçiyorsun ben dedi. Yok dalga geçmiyorum dedim. Ya koskoca Yaşar Alptekin kim namaz kılmak kim abi diye dedi. Dalga geçiyorsun. Yok ben dedim öğrenmek istiyorum dedim. O akşam Allah razı olsun öğretti bana. Sabah namazı. İlk namazım sabah namazıydı. Sabah namazı benim için çok önemlidir. Siz sabahların ezan sesini dinliyor musunuz?
Evet.
Çok güzel.
Kesinlikle.
Çok güzel ya. Ve kendinizi özel hissediyorsunuz. Herkes uyuyor o anda. Siz Rabbinin huzurundasınız. Herkes uykuyu tercih etmiş. Siz Rabbinizi tercih etmişsiniz. Bu nasıl güzel bir özellik biliyor musunuz? Kendinizi güzel ve özel hissediyorsunuz. Rabbinin huzurundasınız. Nefsinize hoş gelebilecek her şeyi eliniz tersiyle itiyorsunuz. Uyku, o derin uykuda. En derin uyku döneminde uykunuzu itiyorsunuz. İstemiyorum ben Rabbimle buluşmak istiyorum diyorsunuz. Ve kalkıyorsunuz. O sessizlikte ben biliyorum ki gececi ve gündüzcü melekler asker gibi, polis gibi nöbet değiştiriyor. Gececi ve gündüzcü melekler. O anı yakalıyorsunuz ve gökyüzünün, semanın açıldığı o anı yakalıyorsunuz ve ettiğiniz dualar Arşa çıkıyor. Bu nasıl güzel bir andır. Ben bu anı kaçırır mıyım ya?
Değil mi?
Orada uykusunu tercih edip de mışıl mışıl uyuyan insanlara acıyorum. Neyi kaçırdıklarını bir bilseler sabaha kadar uyumazlar. Vallahi uyumazlar ya. Ben uyuyamam ya. Ya nasıl, neyi kaçırıyorsun ya sen? Rızık dağıtılıyor ya. Hiç sabah namazına Eyüp Sultan'a gittiniz mi?
Evet.
Ben hep o örneği söylerim. Bakın lütfen bundan sonra gittiğinizde dikkat edin. Böyle Eyüp Sultan'a gittiğinizde ya da herhangi bir cami gittiğinizde, sabah namazına gittiğinizde bir sessizlik vardır. Dışarıdan bir ses duyamazsınız. Derin bir sessizlik vardır. Ne zaman ki namazı kılarsınız, dışarı çıkarsınız. Cik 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 cik. Kuş sesleri, karga sesleri, serçe sesleri. O ana kadar yoktu. Çünkü o anda itibaren rızık dağıtılmaya başladı. Ve bütün kainattaki canlılar rızkının peşine uyandı ve rızkının peşine gitmeye başladılar. Ve o anı kaçırıyorsunuz. Rızkın dağıldığı anı kaçırıyorsunuz. Benim imkanım olsa herkese anlatırım bunu ya. Yapmayın ya, uyumayın ya. Ya evet, uyku ihtiyaç bir şeydir ama ben yani kayluleyle ihtiyacımı gideriyorum. E, öğlenle ikindi arası o kaybettiğim, eğer kaybettimse öyle de bakmıyorum. Ama eğer uyku ihtiyacım varsa kayluleyle ihtiyacımı gideriyorum yani. O sabah o, o şeyi, rızkı kaçırmak istemiyorum ya. Rızkı veren Allah'tır zaten Rabbim elhamdülillah beni rızıksız bırakmıyor ama kainattaki o harekete şahit olmak istiyorum. O bulutların endamı. Ben balkona çıkıyorum. Ya Rabbi diyorum, sen ne güzel yaratmışsın şu bulutlar diyorum, şu çimenler, şu güneş, şu güneşin doğuşu. Rabbime şükrediyorum. İyi ki beni yoktan var etti, varlığından haberdar etti. Ve ona şükreder oldum. Elhamdülillah kırk iki sene boşa yaşamışım ya. Suya yazı yazmışım, havaya yazı yazmışım. Sildim gider. Yani kumsala yazı yazarsınız, dalgalar siler, alır yazıyı. Ben öyle bir hayatım olmuş yani. Şimdi elhamdülillah çok dolu yaşıyorum. Elhamdülillah çok huzurluyum. Eskiden çok param vardı, çok para kazanıyordum. Eskiden on kazanıyordum. Şimdi bir kazanıyorum ama helal ve bereketli para kazanıyorum. Eskiden bak on kazandım para, ya ne bitti para diyordum. Şimdi bir lira yetiyor bana, biliyor musunuz? Bir, bir lira yetiyor bana. Çünkü Rabbim helal ve rızıkını veriyor bana. Ben de helal dairesinde onu kazanmaya çalışıyorum. Hak etmeye çalışıyorum. Hakkın hakkını hak etmeye çalışıyorum. En meşhur olduğun dönemde nasıl yaptın filan. Ol dedi, oldu. Bundan başka açıklaması yok. Nasıl oldu? Ol dedi. Ol dedi, oldum. Ben aciz bir kulum. Kendi başıma ne yapabilirim? Rabbim gördü bu kulum dedi. Beni arıyor, bir yerlerde arıyor dedi ama dedi. Yanlış yerlerde arıyor dedi. Çünkü ben bir buçuk sene dünya dinler tarihini inceledim. Edward Schwartz'ın dünya dinler tarihini şey yaptım. Şamanizm, Budizm. Her dini şey yaptığımda dedim, tam bu işte diyordum. Bir müddet sonra yok ya bu değil ya. Şamanizm, İncil okudum, Tevrat okudum. Bu, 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 yok bu değil. Böyle bir yere giriyorum sonra oraya ait o değil, değil, bu değil, aradığım bu değil. Aradığım İslamiyet'ti, dibimdeydi.
Ben onu uzakta aradım. Ama Rabbim sonra beni getirdi buraya. Dedi ki orası değil. Sonra işte Sakıp Sabancı bana vesile kıldı. Ben Sakıp Sabancı'yı tanımam ki. Hayatımda görmedim. Tanıma yani görmedim ya, hiç görmedim bir adam. Eve geldim. Televizyon açtım. Televizyonda cenaze namazı. Gideceğim dedim. Cenaze namazı kılmasını bilmiyorum, abdest almasını bilmiyorum, Fatih Camisi nerede olduğunu bilmiyorum. Sıfır kilometre cahilim. Hiçbir şey mi yok? Hiçbir şey yani. Düşünüyorum mesela gitmedim, gitmem de. Yani medyuma ya da işte falcıya falan gitseydim farz-ı misal. Bana deseydi ki bundan yirmi sene önce sen işte beş vakit namaza başlayacaksın, hacca gideceksin falan. Ya yürü git ya, manyak mısın sen ya? Ya ne diyorsun ya derdim. O kadar uzaktım. Namazdan, İslamiyet'ten o kadar uzaktım yani. Sıfırdım, sıfır. Hiçbir şey bilmiyordum. Sonra Rabbim beni ilminle ilimlendirdi. İslamiyet'te şereflendirdi. Şimdi bazen çıkıyorum mesela konuşmacı olarak çıkıyorum. Ya Rabbi diyorum ya. Ben konuşmaya çıkarken hiç tasarlamam biliyor musunuz? Hani şunu diyeceğim, bunu diyeceğim. Hiç hiç on beş senedir falan konferansa gidiyorum. İşte Almanya'ya gideceğim şimdi yakın zamanda da. Ben yalnızca şunu söylüyorum. Ya Rabbi beni ilminle ilimlendir. Bana izah etmeyi, dinleyenlere istifade etmeyi nasip et ya Rabbi diyorum. Bu duamı okuyorum, çıkıyorum.
Yaşar Bey, size ben e, bu dönüşümünüzü rüyamda gördüm dediğimde birçok insan gördü demiştiniz değil mi?
Evet söylemiştiniz. Birçok kişi de gördü. Evet, hala da söylüyorlar.
O da çok büyük tevafuk.
Hala da söylüyorlar. Hala da söylüyor.
Çok enteresan.
Instagram'da paylaşıyorlar. Ya Yaşar abi hani biz işte böyle, ben seni rüyamda gördüm. Sen şey oldu, İslamiyet'te şerefleniyordu. Yani bunu bir değil, iki değil, üç değil, beş, on kişi görmüş öyle. Ben de bunu duyuyorum. Hoşuma gidiyor ama hemen şey yapıyorum. Nefsimi gıdıklamasın diye hemen oradan şey yapıyorum.
Evet. Evet.
Çünkü ben nefsimi öldürmedim. Öldüremem zaten. Nefs, nefis ölmez. Nefis bizimle birlikte mezara gelecek.
Doğru, imtihan olacak ya.
He. Ben nefsimi terbiye ediyorum.
Evet.
Ettim, ediyorum, edeceğim. İşte onun için de böyle bana iltifat edince insanlar, hani güzel sözler söyleyince çok şey yapıyorum. Diyorum ki ne olur nefsimi gıdıklamayın. Harekete geçirmeyin. Nefsimi harekete geçirmeyin. Onun için de elhamdülillah Allah razı olsun seviyorlar. Duygularını benimle paylaşıyorlar. Tabii sevmeyen insanlar da var. Sevmeyen insanları da çok seviyorum ben biliyor musunuz Arzu Hanım?
Evet, hiç önemli değil.
Vallahi bile şaka yapmıyorum ha.
Evet.
Çünkü iyi ki varlar ha. Çünkü o zaman diyorum ki doğru yoldayım diyorum. Çünkü herkes beni severse sıkıntı var o zaman ya. Demek ki ben böyle oynak bir tipim demek ki. Yani, yani yanar söner bir halim var demek ki. Her, her yere ışık yakıyorum demek ki. Ben sokakta yürüyüşüme, konuşmama, her şeyime dikkat ediyorum. Çünkü ben artık Yaşar Alptekin değilim. Ben artık bir Müslümanım. İslamiyet'i temsil ediyorum. Dışarıda yapacağım en uygunsuz bir hareket, giyim tarzı falan. Ha ama işte Müslümanlar böyle. İslamiyet çok mükemmel bir din. Ama ben mükemmel değilim. Herkes mükemmellik peşinde. Hayır. Peygamberlerin dışında hiç kimse mükemmel değil. Hepimizin yanlışı var. Yüzde yüz altın bile yok. Yüzde yüz meyve suyu yok. Yüzde yüz ipek yok.
Yardım Çalışmaları Dernek değil mi?
Hı hı.
Nasıl gidiyor?
Afrika'ya gidiyoruz. Somali, Çad, Uganda. En son Uganda'daydım. Çok güzel gidiyor. Yani şöyle bir anımı anlatayım size. Hiç ayakkabı giymemiş.
Ay canım.
Çıplak ayakla ayakkabı getirdik burada iki yüz elli çift. Çocuğa ayakkabı giydirdik. Hani siz hiç gördünüz mü? Kedilere ayakkabı takıyorlar, köpekler yürüyemiyor ya böyle.
Evet.
Böyle gidiyor. Yürüyemedi çocuk ya.
Ay.
Hayatında ayakkabı giymiyor çocuk. Yürüyemedi.
Ne acı.
Ve birisine resmini çektim, gösterdim. Kamera resmini çektim. Bak dedim. <laughs> Korktu çocuk. Aynayı bırakın. Ayna yok. Tamam eyvallah. Su birikintisi bile yok kendini görebileceği. Su varsa var olan su da çamur gibi zaten. Yani öyle bir şeffaf bir su yok. Yani orada insanların birbirinin suratını görebileceği bir şey yok. Ha. Ve orada mesela namaz kılıyordum. Bir ikindi namazı. Bir çocuk geldi böyle vücudumu eliyordu böyle. Dedim niye dedim eliyor dedim. İlk defa namaz kılan bir beyaz gördü diyor çocuk diyor.
Ha.
Çünkü orada beyazlar hep şey Hristiyan, misyoner.
Ya ne acı.
Ne yazık ki işte öyle. Sonra Suriye İdlib'e gidiyoruz. Orada yetim çocuklarımız var. Orada Kur'an kursu, Kur'an eğitimi alan. Sonra Mardin, Urfa, Diyarbakır'daki engelli çocuklarımıza akülü araba getiriyoruz. Onları mutlu ediyoruz. Biliyorsunuz doğuda çok engelli çocuk var.
Evet.
Akraba evliliğinden doğan. Onun için de oradaki çocukları sevindiriyoruz. Ben her zaman şunu söylüyorum Arzu Hanım. Mutlu olmak istiyorsanız mutlu edin. Bütün yorgunluğunuzu unutuyorsunuz. Biz gece gündüz çalışıyoruz, gece geç saatlerde iniyoruz, oradan oraya gidiyoruz falan böyle. Yerlerde yatıyoruz, bazen toprakta yatıyoruz. Yatacak yer yok yani. Çok kötü şartlarda gidiyoruz, geliyoruz ama bütün yorgunluğumuzu unutuyoruz.
Güzel. Derneğin adı neydi?
Bütün yorgunluğu. Paylaş ve Sevindir Derneği, derneğimiz beş altı kişiden kurulma. En şeyi benim. Herhangi bir ücret almıyoruz. Maaşımız yok. Herkes işi bittikten sonra saat beşten sonra buluşuyoruz. Daha önce araştırdığımız ailelere gidiyoruz. Önce tekrar bir araştırıyoruz. Genelde de bakkallardan öğreniyoruz. Çünkü muhtarlar biraz torpil yapabiliyor. Adamları kaydırabiliyor. Gerçek bilgiyi almak için ya bakkala gidiyoruz. Alışveriş, hani parasını veremeyenler bakkal defterine yazdıranları tespit ediyoruz. Ya da cami hocalarına gidiyoruz. Onlardan oranın en fakirlerini tespit ediyoruz. Çünkü suistimalle uğradığımız zamanlarda oluyor. Suistimal dediğimiz zamanlarda oluyor. Onun için bir Müslüman sadakasını verirken de dikkat etmeli.
Kesinlikle yardım etmek isteyen derneğe nasıl ulaşabilir?
Paylaş ve Sevindir ya da beni Instagram'da ulaşabilirler. Benim Instagram Yaşar Alptekin Official diye ulaşabilirler. Ya da Paylaş ve Sevindir Derneğimizin Instagram sayfası var. Oradan ulaşabilirler. Biz ama çok böyle şey şey yapmıyoruz. Yani hani kampanya yardım işi veya kapı kapı dolaşıp bize şey. Biz Bizim tanıdığımız insanlar diyor ki ya ben zekatımı vermek istiyorum falan diye bize ulaşıyorlar. Yoksa biz kapı kapı dolaşmıyoruz. Biz ona da karşıyız yani. Yani insanları rahatsız etmek istemiyoruz. Gerçekten yardım etmek isteyen insan varsa bizi bulur yani. Zaten nasıl bir şeydir bu? Yardım etmek de nasıl bir şeydir? Yardım kuruluşunda da çalışmak nasıl bir şeydir? Yardım etmek de nasıl bir şeydir? Allah herkese nasip etsin. Yardım etmeyi nasip etsin inşallah.
Evet, kesinlikle. Ben zaten sizin dediğiniz sözü çok seviyorum ve katılıyorum. Mutlu olmak istiyorsan mutlu etmek gerekiyor. O çok önemli.
Evet ya ya.
Hakikaten e, insan dua almak
Bir hayır dualar alıyoruz Arzu Hanım. O teyzeler var ya, o teyzeler.
çok güzel bir şey.
O teyzeler öyle güzel dua ediyorlar ki Öyle buradan buradan dudaktan değil, kalpten böyle ağlayarak böyle ellerini havaya kaldırarak böyle öyle bir hissediyorsunuz ki onun dualarını o. Yani ulaşıyor, yerine ulaşan dualar ediyorlar onlar.
Kesinlikle.
Çocuklar evet, çocuklarımız önemli ama onların önünde bir gelecek var ama yaşlılarımız daha ne kadar yaşayacaklar?
Değil mi?
Onların hayır dualarını almaya çalışmamız lazım ve onların son dönemlerinde onları rahat ettirmemiz lazım.
Gençlerin önünde hakikaten çok engel var artık. İnternet, televizyon, diziler, gerçek olmayan hayatlar, kurgular e, ve büyük bir ahlak erozyonu. Yani siz e, bu konuda ne tavsiye edersiniz onlara?
Şimdi onu şu Şimdi onu şöyle bir düzeltelim. Çok engel var, tamam eyvallah ama çaba yok. Ne kadar engel olursa olsun çaban varsa o engeli aşarsın. Çaba yok, şükür yok.
Ne yapsınlar işte yani?
Bir kere her şeyden önce ben her zaman şunu söylüyorum gençlere.
Size soralım.
Gençler, gençliğinizi yaşayın. Tiyatroya, sinemaya gidin, gezin, tozun ama ne yaparsanız yapın. En azından yirmi dört saatin yarım saati ya da bir saatini bir büyüğünüze ayırın. Amcanıza, dayınıza, nenenize, dedenize ayırın. Onları dinleyin. Onların geçmişteki yaptığı hataları öğrenin, siz yapmayın. Ve hiçbir şey konuşmuyorsa dedeniz, nineniz, çayını nasıl karıştırıyor, nasıl oturuyor, kalkıyor onu bile öğrenmeniz bile yeterli sizin için. Çünkü siz gençler bizden bir şeyler öğrenmek zorundasınız. Çünkü niye? Bir sonraki nesile bir şey aktarmak için. Siz bizden bir şey öğrenemezseniz sonraki nesile ne aktaracaksınız? Bomboş bir gençlik olacak, nesil olacak. Onun için bizden bir şeyler, biz gitmeden, ölmeden önce bizden bir şeyler öğrenin. Gurur yapmayın. Bir on beş yirmi dakikanızı bize ayırın ya. Bir şeyler söylemesek de nasıl oturuyoruz, kalkıyoruz onu öğrenin.
Değil mi?
Çünkü şu anda biraz da bizde de var kabahat tabii ki. Yani genç, yani kabahat aslında yüzde yüz kimsede yoktur. Yüzde yüz kimse haklı, kimse haksız değildir yüzde yüz. Yarı yarıyadır. Biz ebeveynlerde de ne şeyimiz var, hatamız var. Biz çok çektik, onlar çok çekmesin dedik. Aman onun benim telefonum yoktu, onun olsun. Ben yememiştim, o yesin. Hep onlara verdik. Doyumsuz bir nesil yetiştirdik. Onlara hedef bırakmadık. Her şey hazır geliyor. Evet tamam geliyor. Aa, yine bu mu geldi? Bu. Bir hedefleri yok. Bir amaçları yok. E biz kara lastik ayakkabı almak için babamıza şey yapar, şey, tarlada çalışırdık ya da babamızın hoşuna gidecek şeyler yapardık. Bir çaba gösterirdik ya. Yani hem eylem olarak hem fiziksel olarak hem de duygusal olarak bir eylem peşindeydik. Bir hedefimiz vardı ve o hedefe ulaşmak için bir çaba gösterirdik. Şimdi çocukların hedefleri yok ki.
Evet.
Hedefleri alındı çocukların. on yedi yaşındaki çocuğun altında Porsche araba var. Sonra Porsche arabayla kaza yapıyor. Yegane tek çocuk ölüyor, vefat ediyor. Başlıyor ağlamalar. E, sen on yedi yaşında çocuğa Porsche araba verirsen, onu sürate alıştırırsan, onu o kadar hazır lokmaya hazır alıştırırsan olacağı bu. İşte biz ebeveynler burada hata yaptık ve gençlerle diyalog kur-, kurmadık. Tamam ben veriyorum, tamam ya, o özel okulda okutu-, okutuyorum. Gencin senden istediği özel okulda okumak değil ki, o ilgi, sevgi, alaka bekliyor. Ve büyükler de lütfen e, gençlerle diyalog kursun, diyalogtaki üsluba çok dikkat etsin.
Son bir sorum olacak. Gazze yüreğimizi çok yakıyor.
Ama unutuluyor.
Hakikaten evet unutuluyor ve şu an e, iftarın, ilk iftarda Ramazan'da Gazze'de yine İsrail tarafından birçok Filistinli şehit edildi ve açlıktan çocuklar ölmeye devam ediyor.
Ne yazık ki Arzu Hanım unutuluyor.
Gazze size neler hissediyor? Bununla noktalayalım.
Utanç hissettiriyor. Utanıyorum. Müslümanlığımdan utanıyorum. İnsanlığımdan utanıyorum. Hiçbir şey yapamamak ve bilmem ne Hristiyan bir ülkenin mahkemeye vermesi, bu kadar Müslüman olan ülkeden hiç kimsenin ses çıkmaması, biz dahil olmak üzere. Starbucks'ta ya da diğer yerlerde o İsrail taraftarı yerlerde insanların oturması ve o oturan insanların benim ülkemden olması. Hadi dini geçtim. Ben tamam İslamiyet'i kabul etmiyorsun, ateistim diyorsun, değilsin diyorsun, tamam geçtim. İnsanlığın da mı yok kardeşim senin ya? Sen köpek ölüyor bas bas bağırıyorsun. Hayvanlara şey katliam yapılıyor diyorsun. Kadınlara şiddet diye bağırıyorsun sokaklarda. Ama orada binlerce çocuk ölüyor. Binlerce çocuk ölüyor. Ve hiç uğruna ölüyor. Ve onlar için ses çıkarmıyorsun. Hani nerede senin insanlığın? Müslümanlığı geçti mi ya? Tamam sen Müslüman değilsin kardeşim. Sen ateistsin. Sen değilsin. Tamam eyvallah. Ama insanlığın nerede senin ya? Nerede senin insanlığın? Senin insanlığın ölmüş. Orada ölenler ölmedi. Onlar şehit oldu. Ama senin insanlığın öldü. Hepimizin insanlığı öldü. Ve Allah bizden bu Müslümanlığı alacak, İslamiyet'i alacak. O Avrupa, o elin gavuruna verecekler. Aha buraya yazıyorum. Avrupa otuz kırk sene sonra yüzde bilmem kaçı Müslüman olacak. Bakın aha buraya yazıyorum. Müslüman olacaklar. Allah bizden Müslümanlığı alıp onlara verecekler. Onlar Müslümanlığı hakkıyla yaşayacaklar. Çünkü daha elin gavuru dediğimiz adamlar daha Müslüman olmadan bizim Müslümanlığın şeylerini yaşıyorlar. Kul hakkına çok dikkat ediyorlar. Ben Almanya'ya gittim ya. Fransa'ya gittim. Burada gördüm. Kul hakkına çok dikkat ediyorlar. Selamlaşma sadakadır. Bizde selamlaşma kesildi artık. Apartmanda kimse kimseye selam vermiyor. Tebessüm sadakadır bizde. İnsanlar sokakta tebessüm adam eden insan görüyor musunuz? Yok. Ama gidin Avrupa'da o elin gavuru dedin. Guten Tag, guten Abend, good morning. Bunu yapıyorlar. Bizim dinimizin gerekliliğini yapıyorlar. Ve bir kelime-i şehadet ve namazları eksik. Kelime-i şehadeti de yapsınlar, namazda kılsınlar Müslümanlar ve bizden de. Biz Müslümanlığı gidip onlardan öğreneceğiz. Acı olan taraf o. Biz Müslümanlığı gidip onlardan öğreneceğiz. Bizimkiler hala burada bilmem ne de savaşırken, türbanla, onunla bununla savaşırken o insanlar çok iyi anladı İslamiyet'i. Biz buradaki İslamiyet'in savaşını bile veremedik. Hakkıyla veremedik. Hakkıyla ses çıkartamıyoruz. Hala korkak ve pısırığız. Tıpkı Gazze'de olduğu gibi. O kafelerde oturan insanları yani görünce içim yanıyor ya. Ya nasıl bu benim ülkemin insanları bundan nasıl olabilir ya? Ne oldu da biz bu duruma düştük Arzu Hanım ya? Ne oldu ne oldu bize ne oldu ya? Yani Gazze çok büyük bir ders verdi bize.
Ölü verdi, şehit oldu ama bize de ders verdiler onlar. Bütün dünyaya ders verdiler. Ben inanıyorum ki şu anda ölü sayısı kaç bilmiyorum ama otuz bin diyelim ya da otuz beş bin diyelim. Onun beş katı da Müslüman olan insan var dünya genelinde. otuz bin Müslümanı, Müslüman kardeşimizi kaybettik ama altmış bin bilmem sayısı bilinmeyecek Müslüman kardeş edindik ve ediniyoruz, edineceğiz de. Biz kıymetini bilmedik dinimizin ama kıymetini bilenler geliyor arkadan. Ne yazık ki biz onlardan öğreneceğiz. Gazze onun için benim çok büyük yaradır yani. Ben elhamdülillah Rabbime şükür olsun. Marketten deterjanımı ne alırsam alayım çok dikkatli bir şekilde alıyorum. Ben karınca misali gibi ben safımı belli ediyorum kardeşim. Bazı insanlar diyor ki ben ne olacak ki diyor işte benim alıp almamamla ne değişecek ki? Değişir kardeşim ya. Değişir. Orada insanlar ölüyor, ölüyor. Ve oradaki firmalar da bas bas bağırıyor. Biz İsrail'e destek veriyoruz diyor. Sen bu kadar mı kara cahilsin? Bu kadar mı dinsizsin? İnsan değilsin sen ya. Hadi dinsizliği bıraktım. Sen insan değilsin, insan. Seni insan sıfatına koymam. Köpeklere, köpeklere, köpeklere diye bağırıyorsun. Kadınlara şiddet diye bağırıyorsun. Ağaçlar kesildi diye bağırıyorsun. Orada sırf Müslüman olduğu için, İslamiyet'e nefret duyduğun için oradaki çığlıklara ses çıkarmıyorsun.
Tabii. Sevgili seyirciler, sanatçı Yaşar Alptekin'le bir sohbet gerçekleştirdik. Çok güzel bir söz söyledi. Mutlu olmak istiyorsan mutlu et. Evet, insanları mutlu edelim. Bu Ramazan ayını, mübarek Ramazan ayını da çok güzel bir şekilde idrak etmeyi Allah hepimize nasip etsin. Hoşça kalın.